Arkadaşlar, Sultan e, Murat dördüncü Murad'ın zaten bir videosunu paylaşmıştım. O videonun ana, ana başlığından da kendisinden de pek bir şey anlamadıysanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Zira bu e, oradaki lanetin bence günümüze kadar geldiği tezimi bilmiyorum, bir nevi doğruladığımı düşünüyorum. Çünkü zira bu topraklara baktığınız zaman asla ama asla tam iyileşememiş ve iyileşememiştir arkadaşlar. Yine yani bu bir tarihsel bir artık lanet mi dersiniz, beddua mı dersiniz, yani ta Osmanlı'dan gelen bilinen kaynaklara göre o tarihi dizilerde öyle katliamların bedduası vardır ki bunu temizlemeye kimsenin gücü yetmez.